Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin. Bugün yine bu orkidelerimle başladım arkadaşlar. Şu mis kokulu orkideler gerçekten harika bir kokuyorlar. Arkadaşlar, elimde şunlar var. Bunu da bir arkadaş daha yazdı ve bunu da sonradan ayıracağım. Bu ikisinin şu ikisi kaldı. Almak isteyen hemen yazsın. Elimde kalmadı orkidelerim. Burada bir tane delikli deve tabanım var. Şurada dua çiçeği, zeytin yapraklı dua çiçeği. Burada tüylü begonyam var. Bu da arkadaşlar yüz T L, bu yüz elli T L. Şurada kılçıktan var yüz T L. Sonra iki tane menekşem var arkadaşlar. Bunları elli T L'den vereceğim. Burada bir tane yeşil beyaz yapraklıdan var. Bu da yüz elli T L arkadaşlar. Harika, dayanıklı, güzel bir tür. Ve burada maranta var. Şöyle maranta, yeşil marantadan. Sonra burada kendim yetiştirdiğim Dieffenbach'ın bir türü desem de olur ama ona çok benzemiyor ama onun türünden bu da. Bu da delikli deba tabanı küçük. Bunlar elli T L ve yaprak güzeli kendim e, çoğalttığım. Bunlar otuz beş T L'den arkadaşlar. Ee, burada e, orkide alan arkadaşlardan e, Nuran Hanım'ın e, orkideleri. E, daha yeni alacak çiçekleri var. Onun için burada bekleteceğim. E, sonra burada e, Çiğdem Hanım'ın e, orkideleri. Şu orkidelere bakar mısınız? Ne kadar güzel. Şurada tomurcukta Çiğdem Hanım'ın evine gidince açacak bunları inşallah. Ve bu beyazdan aldı. Şuna bakar mısınız güzelliğine? Şöyle şöyle az az böyle renkten var. Karışık. Şöyle arkadaşlar. Ee, bu da dayanıklı bir tür arkadaşlar. Çok e, e, toprakta e, şöyle çabuk e, yavrular çıkaran. Şuna bakar mısınız yavrularını? E, yavrulu. Şöyle göstereyim de. Çiğdem Hanım e, iyi günlerde, mutlu günlerde, sağlıklı günlerde orkidelerin mis kokuleriyle e, Güle güle büyütün inşallah. Evinize mutluluk getirsinler. Şöyle güzellikleriyle insan mutlu olmaz mı? Çok güzeller maşallah. İyi günlerde büyütün. Şurada hediyelerini koydum. Ve burada Zehra Hanım'ın çiçeği, fil kulağı ve hediyesini daha sordum. Cevap gelmedi. Hediyesini de sonra koyacağım. Şöyle fil kulağı. Zehra Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütmeyi nasip etsin Allah'ım. Şöyle göstereyim çiçeği. Hayırlı günlerde büyütmeyi nasip etsin. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum size de. Hmm. Arkadaşlar burada şu e, türlerden kaldı. İsteyen varsa hemen yazın. E, çok kişi şu orkideden istedi ama maalesef bundan kalmadı. Hatta kendime ayırdığımı da sattım. Tekrar gelmesini bekliyorum şimdi. Bu da ayırdığım arkadaşların e, güzelleri. Şunlara bakar mısınız güzelliğini? Öyle arkadaşlar. Burada da eksiklik çiçekler ayıran arkadaşların çiçekleri var. Burada koydum. Daha eksiklerini dolduracağım. Ve kendime ayırdığım bu orkideden ayırdım ve şu orkideden de harika rengi var arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok güzeller. Hem de kokularıyla salonumu mis kokulu yaptılar. Çok güzel kokuyorlar arkadaşlar. Bu beyazdan da ayırdım kendime. Şöyle. Hmm, bakın çiçeklerimi de bir şöyle göstereyim. Arkadaşlar benim bu e, evde kuzey cephe olduğu için kışın biraz güneş gelmesi olmuyor. Güneşsiz geçiyor. O yüzden biraz çiçeklerime biraz güneşe ihtiyaçları olduğu belli oluyor arkadaşlar. Şöyle. Ee, bu da e, öbür tarafta çiçekler arkasındaydı. Buraya aldım biraz aydınlıkta alsın diye. Şöyle alt yaprakları sararmaya başladı. Ee, şuradan bir tane yeni geliyordu. Bu da biraz e, şöyle ucu kurumuş. Onun için e, biraz e, Aydınlık olsun diye camın altına şuraya koydum arkadaşlar. Çünkü camlarda e, camda da dolu çiçeklerim var bakın. Burada da bir sürü çiçekler var. Onun için e, o tarafa koydum. Şurada açelyam da çok güzel açıyor arkadaşlar. Harika açıyor. Ay, videomu durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ee, şimdi devam edeceğiz. Ee, burada da satılık olanlardan var. Şöyle göstereyim. Şu çilli begonyam, melek kanadı ve şurada kılıç çiçeği ve bir tane böyle zeytin yapraklım var arkadaşlar. İki yapraklı, şöyle iki yapraklı. Şurada biraz şöyle kuruma var. Ama iki yaprak, şuradan da bir yeni şey geleceğini hissettim ama kendim böyle toprakla kapattım. Şöyle bakın. Yeni de geliyor. Şöyle kapattım kendi açıp çıkacak diye. Bu elli T L arkadaşlar. İsteyenler varsa yazabilir. Ha, tekrar yeni yaprakları çıkınca tabii ki bunlar biraz eskiriyor. Her yapraklarda, hep çiçeklerde öyle arkadaşlar. Ee, bu da dikenler tacı, bir tane sarısı kaldı. Burada Melek Hanım'ın çiçekleri. Ee, Melek Hanım e, elden alacak kendisi. Şurada kırmızı açelyası ve menekşesi ve burada sükülenti ve şu mis kokulu. Bu da bu sükülent türlerinden galiba. Kendisi nasıl bir tür çiçeği bilmiyorum. Şuna bakar mısınız? Dokusu da şöyle kadife gibi bir şey arkadaşlar. Bunu köküsünden şey olup getirmiştim. Melek Hanım istedi. Onu ayırdım. Melek Hanım, siz de çiçeklerinizi güle güle büyütün. İnşallah yine görüşürüz. Elden teslim olacak. Görüşürüz inşallah. Buradan selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Görüşmek üzere sizinle. Hmm, şöyle arkadaşlar. Çiçek getirmedim arkadaşlar. Yarın gideceğim inşallah. Eğer bir isteğiniz varsa yazabilirsiniz. Ve istediğiniz çiçeklerden olursa söyleyebilirsiniz. Getiririm arkadaşlar. Yarın seraya gideceğim. Şöyle göstereyim bu güzellikleri.
Beni destekleyen, yorum yazan ve beğendi arkadaşlarıma çok çok teşekkürümü iletiyorum. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bu çiçeklerle kalın arkadaşlar.